Evet, şu anda Bayram Tosun'un hayvan sevgisini seyrediyoruz. İçindeki hayvan sevgisi dışarı taşmış durumda. Evet Bayramcığım, ne diyor, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hay- Sevgi dindir.
Hayır, niye bir şey mi düşünmesi lazım?
Bizim dinimiz sevgidir. Başka dine inanmayız. Sevgi.
Dön bana bir dakika. Dön bana. Dön bana. İlla bir şey mi düşünmesi lazım? Kedi insan seviyor. Tabii canım. Hayvan insan sevmesi normal. Kardeşim bak seviyor adam. İnsan gibi insan ya.
Evet Sayın Hareket Memuru Kurtuluş Bey, sizden de iki çift laf alalım. Tribünleri oynamayın.
Yüzüne ekstra bu ağır çekimde şunu şey normal çekimde.
Tamam, güzel o, güzel o, güzel, gayet iyi.
Değil mi? İyi.
Evet Bayram Bey. Şu, yalnız kedinin gözü herhalde çıkmış galiba, bir şeyler olmuş.
Çek çek. Onun gözünde bir şey var ya.
Böyle arızalı.
Gözü e, mikrop mu kapmış? Kedi korktu, götünü döndü bize, evet.
Kedi korkudan gözünü. Yoldan geri döndürdü. He, gözünde bir şey var.
Yani gö- o gözü gitmiş, kör olmuş ya.
Görmüyor.
Evet, muhteşem bir görüntü bu. Olağanüstü. Bayramdan insanlara ders verilecek nitelikte bir hareket bek. Evet, burada durduruyoruz. Motor stop.